Merhaba arkadaşlar. Yeni yayınımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde SRC sınavlarında çıkan sorulardan bazılarını çözeceğiz. İlk sorumuz, Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre boyun korsesi bulundurma zorunluluğu ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Yolcu taşımacılığında kullanılan taşıtlarda her 10 koltuk için en az bir adet olmak üzere boyun korsesi bulundurulması zorunludur. B. Yolcu taşımacılığında kullanılan taşıtlarda her 12 koltuk için en az bir adet olmak üzere boyun korsesi bulundurulması zorunludur. C. Yolcu taşımacılığında kullanılan taşıtlarda her 14 yolcu için en az bir adet olmak üzere boyun korsesi bulundurulması zorunludur. D. Yolcu taşımacılığında kullanılan taşıtlarda her 15 koltuk için en az bir adet olmak üzere boyun korsesi bulundurulması zorunludur. Arkadaşlar, sorumuzun konusu yolcu taşımacılığı. Bu 7 Aralık 2013 SRC'de çıkmış. 6 Şubat 2016 src 2 sınavında çıkmış. Karayolu Taşıma Yönetmeliği'nin 43. maddesinin 28. bendine göre yolcu taşımacılığı yetki belgesi sahipleri taşıtlarında her 14 yolcu için en az bir adet boyun korsesi bulundurmakla yükümlüdürler diyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Evet, işaretleyelim C şıkkımızı. Evet, neymiş? Yolcu taşımacılığında kullanılan taşıtlarda her 14 koltuk için en az bir adet olmak üzere boyun korsesi bulundurulması zorunludur. Diğer sorumuz, Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar dikkat edelim. Sorularda yanlıştır şeklindeki yanlıştır şeklinde bir kelime görürsek soruları dikkatlice okumamız gerekiyor.
A. Yetki belgesi sahipleri her seferde bir yolcu ile bu seyahatte görevli olmayan en fazla iki personelini bilet keserek ücretsiz taşıyabilir. B. Tarifesiz yolcu taşımalarında taşıma sözleşmesi yapılması zorunludur. C. Tarifeli yolcu taşımalarında her yolcu için ayrı ayrı yolcu bileti düzenlenmez. D. Yetki belgesi sahipleri otobüs hareket saatinin 24 saat öncesine kadar yapılacak müracaatlarda bilet ücretinin tamamını iade etmek zorundadırlar. Evet arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Tarifeli yolcu taşımalarında her yolcu için ayrı ayrı yolcu bileti düzenlenmez diyor. Tarifeli yolcu taşımalarında her yolcu için ayrı ayrı yolcu bileti düzenlenmez değil, düzenlenir. Üçüncü sorumuz sınır kapılarındaki bulunan giriş çıkış kapılarını soruyor. Sınır kapıları ile bu kapılardan çıkış yapılan ülke eşleşmesinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Habur sınır kapısı Gürcistan, Dereköy sınır kapısı Yunanistan, Türkgözü sınır kapısı Gürcistan, Cilvegözü sınır kapısı Bulgaristan. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Türkgözü sınır kapısı Gürcistan. Bu sorumuzun doğru şıkkıdır. Sorumuz gelmişken biz Türkiye'nin çevresinde bulunan komşularıyla olan sınır kapılarını şöyle bir gözden geçirelim. Türkiye Yunanistan arasında sınır kapıları İspala nerede? Edirne'de. Uzun Köprü nerede? O da Edirne'de. Karaağaç nerede? Edirne'de. Türkiye Bulgaristan arasında sınır kapıları Kapıkule var. Nerede? Yine Burada Edirne'de. Aziziye var. Nerede? Kırklareli'nde. Hamzabeyli nerede? Edirne'de. Türkiye Gürcistan arasındaki sınır kapıları Posof veya Türk Gözü nerede? Ardahan'da. Cambaz Ardahan'da. Sarp Artvin'de. Sarp. Türkiye Ermenistan arasındaki sınır kapıları Akkaya, Kars, Alican, Iğdır. Türkiye Azerbaycan arasındaki sınır kapıları Birucu, Iğdır. Türkiye İran arasındaki sınır kapıları Gürbulak, Ağrı, Kapıköy, Van, Esendere, Hakkari. Türkiye Irak arasındaki sınır kapıları Habur, Şırnak'ta. Türkiye Suriye arasındaki sınır kapıları Cizre, Şırnak'ta, Şenyurt, Mardin'de, Nusaybin, Mardin'de, Ceylanpınar, Şanlıurfa'da, Karkamış, Antep'te, Çobanbey, Antep'te, Öncüpınar, Kilis'te, Akçakale, Şanlıurfa'da, Yayladağı, Hatay'da, Cilvegözü, Hatay'da, İslahiye, Hatay'da, Mürşitpınar, Şanlıurfa'da, Karbeyaz yine nerede? Suriye sınır kapısı, Suriye ile olan sınır kapıları. Burada benim dikkatimi çekti. Türkiye'nin en fazla sınır kapısı olan ülke Türkiye ile Suriye. Cizre, Şenyurt, Nusaybin, Ceylanpınar, Karkamış, Antep, Çobanbey, Öncüpınar, Akçakale, Yayladağı, Cilvegözü, İslahiye, Mürşitpınar, Şenli ve Karbeyaz. Tabii ki bu sınır kapılarının bir kısmı kapalı, bir kısmı açık. Mesela Karbeyaz şu anda kapalı olan bir sınır kapısı. Ne bileyim, Iğdır'daki Alican sınır kapısı yine kapalı. Akkaya, Kars'taki Akkaya sınır kapısı yine kapalı. Ayrıca bunlardan bazıları trenlerin gelip geçtiği sınır kapıları. Mesela Kapıkule tren, Cambaz tren, ne bileyim Kapıköy yani Van'daki sınır kapısı yine tren.
Arkadaşlar, sınavlarda bu sorular çıkıyor. Çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sınavları yaparken soruları dikkatli okumamız gerekiyor. Acele etmememiz gerekiyor. Yeterince zaman var. En son sınavda 25 soru soruldu ve süre oldukça yeterliydi. Siz soruları bol bol soru çözerek, dershaneden aldığınız kitapları okuyarak bu sınavları kolayca geçebilirsiniz. Korkulacak bir mesele yok. Dediğim gibi bol bol soru çözerek bu sınavda başarılı olabilirsiniz. Kanalımızı takip ederseniz buradaki sorulan soruların %70, %80'i sizin başarılı olmanızda etkili olacaktır. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi günler, iyi çalışmalar.